Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clothing Store adlı oyunu oynayacağız. Yanımda Eser var ve Özmen var, değil mi? Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Online oynanmıyormuş bu oyun. Single oynanıyormuş. Ama biz de beraber hem inceleyeceğiz yani ilk oynanış. Bu oyun yeni çıkacak. 17 Haziran'da çıkacak arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle bunu yayınladığım gün çıkmış olacak. Belki bir gün sonra da yayınlayabilirim. Ama yani izlediğinizde ya çıkmış olur ya da çıkacak olur. Hemen akabinde. Yeni oyun diyelim, inceleyelim. Kıyafet mağazası açacağız, büyüteceğiz. Amacımız o. Oyunu ben bedava aldım. Yani hediye olarak gönderdiler. Bir inceleme videosu gibi düşünebilirsiniz. Türkçe desteği var. Şimdi şöyle düşünüyorum. Şimdi bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun şimdiden. Bayramda roleplay hani paylaşmayacağım. Aksine bu tarz oyunlar paylaşacağım. Bayramdan sonra pür dikkat devam edeceğiz RP'ler. RP'lere devam edeceğiz. Sebebi de hani herkes nasıl bayram tatili yapıyorsa bizler de bayram tatili yapacağız arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Eser ne diyor burada, okuyalım. Ufak bir dükkanın şehirdeki en önemli moda merkezine dönüşüm yolculuğuna ilk adımını atıyorsun demiş. Birkaç ürün satın alıp reyonları doldur ve satışa başla. Ürün satış fiyatlarının dengeli olmalı. Müşterinin ilgilen, satışlarını artır, mağazanı geliştirir, iflas etme. Çok çalış. Ya burada da mı para abi? Aa bak, oyunun optimizasyonu çok iyi ha. Dönüşleri falan. Sanki biz daha önce...
Evet, güzelmiş.
Bura ne? Yani girilmiyormuş.
Banka mı abi orası?
Burası shipping office diyor.
Yok.
Kargo ofisi. Şurası Clothing Store Simulator. Tamam, bir girdik. Bu ne? Ha, dükkan açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Saatimiz var. Oo, saat de çok hızlı ilerliyormuş. Şimdi görevler. Bir bakalım görevlerimize. Şimdi toptancıya girelim. Bunları almamız lazım galiba.
Evet, bak yukarıda $1000 bir paramız var.
Sepete ekle. Sepete ekle. Sepete ekle. Bence bunlar bizim görevlerimiz. Ürünler. Mobilyalar kasamız var. Fitting giyinme kabini. Bir tane askı alalım. Bir tane giyinme kabini alalım.
Abi askı vardı sanırım.
Olsun, fazla mal göz çıkarmaz. Bunlar açık değil hani. Tamam, özel tasarım da yapabiliyormuşuz. Vay. Tamam, sepete gittik. Bunlardan birer tane satın alalım bakalım. Şurası kasa galiba. Aa, kamyon da hemen geldi ha. Aa, süper. Oo, dizilimi güzelmiş. Bunlara fiyat verebiliyoruz mu?
Güzel.
Ha, elbiseliği taşıyabiliyoruz.
Bir bilgisayardan fiyat ayarla yazıyor.
Ama fiyat veremiyoruz galiba. Öyle mi? Dur bakalım.
Evet, bak
Abi o kasa arkada bilgisayar.
E'ye basınca bunu alıyor. Kullan, sol tık, oturduk. Tamam. E.
Abi o kasa.
arkadakinden olabilir.
Değil mi o kasa?
Heh,
Ha.
Stok. He.
evet, oradan.
Yeni fiyat diyor.
Maliyet.
Maliyet 20, yeni fiyat, önerilen piyasa fiyatı 50. Onayla. Bunu da onaylayayım. Tamam, önerilen piyasa fiyatında satalım abi. Şuna bakalım. Güzelmiş. Şimdilik bunları böyle onaylayalım. Tamam, şimdi fiyatlarını ayarladık galiba. Ama burada gözükmüyor değil mi? Tamam. Şunları bir dizelim hızlıdan. Ama bak güzelmiş ha. Oo, bak bu olayı çok sevdim.
Evet güzelmiş.
Yani market simülatördeki gibi uğraştırmıyor şu anda bizi. Ama bir rafımız gelecekti değil mi? Bu ne?
Evet. Bak o giyinme kabini.
E taşı.
Kutunun üstünde resmi var bak.
Kutuyu aç diyor. Tamam mı bak. Bunu giyinme kabinine nereye koyalım? Şimdilik.
Bence arka duvar tarafına koy. Camın oraya koyma.
Şura mı?
Yok arka tarafa, kasanın o tarafa.
Kasanın arka tarafı. Oğlum kasanın arkasında giyinme kabini olmuş. Şöyle koyalım bence ya. Lan.
Oraya zaten.
Aa ters oldu.
Şöyle ha, perdeler burada olacak galiba. Şöyle koyduk. Tamam. Şu rafı da alalım. Bunu da herhalde kutuyu aç diyeceğiz. Bunun tersi düzü neresi? Şöyle mi abi? Aynen.
Ters oldu.
Ters oldu.
Bence ters değil ya.
Ters
Kıyafet yok ya,
Yok gidiyor gidiyor.
abi üstte.
o yüzden öyle.
Ha olabilir.
Ha etiket doğru.
Kıyafet olmadığı için. Etek koyacağız. Bizim bir rafa daha ihtiyacımız var herhalde.
Abi şey yap istersen. Marketi aç. Ürünler azalınca etekleri koyarsın. Şeyleri.
Şimdi bunu inşa modu ne? Oo, <laughs> böyle de dizebiliyormuşuz. Market değil lan. Giyim şeyi. Mağazası.
Giyim malzemesi.
Ha, mağaza.
Şimdi paramız 290'ımız var. Bir rafta alabiliriz bence ya. Lan şuna da bir alışamadım ya. Şimdi toptancıdan, mobilyalardan bir rafta alalım. Ne olacak sanki? Çalışan falan da alabiliyoruz. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada 20 dakikalık seriler şeklinde yapacağım bunu. Hani 20 dakikada ne kadar ilerle... Ah, müşteri geliyor. Abla hoş geldin. Kutuyu aç. Şimdi o kasaya gelecek büyük ihtimalle. Şu olay çok iyiymiş ama bak şu dizme olayı çok rahat ettiriyor insana. Kullan. Şimdi ne diyor? Oo, biraz daha <clears throat> kolaylaştırmışlar. Artık yapmak gerekiyor. İnsan moda dünyası heyecanlı bir macera seni bekliyor. Bakalım mağazanın şehrin moda merkezine dönüştürebilecek misin? Bak bu olay güzelmiş işte hacı.
Evet.
Şimdi ötekinde rakam gir al falan yapıyorduk ya. Gerçi onunla kıyaslamayalım.
Hı hı.
Bu farklı bir oyun ama teması ona benziyor. Güzel ama hoşuma gitti. Şu an akşam 9 oldu ya sanki. Gün bitti gibi geldi.
Evet.
Yeni güne başlamak için N tuşuna bas diyor da. Bizim bir faturamız bir şeyimiz falan var mı? Ödemeler bak. Kira yok. Tamam. Şu anda ödemelerimizde bir sıkıntı yok. Mağaza yönetiminde neler var? Depo alanı falan var. Aa.
Bu şu mağazayı şey yapabiliyoruz.
Yeni
İsmini değiştiriyor.
tabelanın yeri tabii.
Ama para veriyorsun. Şimdilik bence gerek yok. Biz bir dükkanı bir günü bitirelim abi. Günlük gelişim. Güzel. Yeni bakiye, yeni güne başla diyelim. Dükkanı da açalım. Gelsin müşteriler. Şimdi bu ne? Gerekli seviye ulaştığında etkileşime geçebilirsin. Gerekli seviye 5. Boyama herhalde. Bunlar ne ayak izi? Kasayı gösteriyor. Tamam. Aslında şöyle bir dekorasyon yapabiliriz. Ne diyorsun Eser?
Manken falan varsa manken öyle camın önüne koyup falan olabilir.
Büyük ihtimal var ama bizden level istiyor olabilir. Bak çalışan üniforması falan var. Bak işe al pasif diyor şu an. Şu kasayı bir göndereyim de. Şuradan bakalım. Mağaza yönetimine bakmıştık. Ödemeler.
Şey toptancıda olması lazım galiba.
Kira.
Kirayı ödeyelim bunları abi. İstatistik yok.
Hazır paramız varken.
Stokta. Bunlar benim stoğum. Toptancıya bakalım. Hepsi. Mobilyalarda bir şey açılan bir şey yok.
Evet. Manken 3.
Manken varmış ama 3 levelde.
Seviye 3. seviye istiyormuş manken.
Bak şurada var. Şuralarda.
Evet.
Biz şu anda
Daha aşağıda bir şey var mı?
bunlardan yine almamıza gerek var mı? 200 dolar vereceğiz de. Şu daha o.
Ondan bak orada stoklarımız yazıyor. Elbiseden hiç gitmemiş. Elegans'tan 6 tane kalmış.
Evet.
Etekten de 7 tane kalmış.
Şundan alalım bir tane mesela. Zaten şu an 3 raf. Aa. Müşteri gelmiş. Buyurun abi, buyurun gelin. Aa bak giyinme kabininde deneyecek abla, bakalım. Abla bakayım yakışmış mı? Çalmasın da sonra.
Hı.
Aa geri mi çıkarttı deneyip? Ne yaptı o?
Öyle yaptı.
Göstermedi denediğini. Olsun. Crop giymiş abla geliyor. Oo abla da iyiymiş maşallah. Yakışır abla sana. Bak bunu inşa modunda şöyle de dizilebilir aslında kıyafetler ha.
Altına koyabilirsin bak onların.
Değil mi? Doğru dedin.
Evet.
Aa bak. Kral işte bak sen biliyorsun bir işi ya. Bak bunu alacağım böyle. İnşa modunda şöyle koyabilirsin diyorsun değil mi?
Hı. Konulmuyor ama.
Ama
Kabul etmedi.
Hitbox'lardan dolayı.
konulmuyormuş. Önüne koyarız biz de. Acaba popülariteyi düşürür mü? Level 2 olacağız da bize ne istiyordu yeni ürünlerin açılması için? Bu açılıyor level 2'de. Markalar. Ha, markaları açtıkça farklı ürünler gelecek. Tamam, şimdi çözdüm.
Yani ürünün bilindil şeyi konuşamadım. Yani bilinen bir ürün olunca daha çok müşteri falan gelebilir.
Büyük ihtimalle. Ama bak eteğimiz azalıyor. Etek alabiliriz. Sonra başka ne alabiliriz?
Evet.
Elbise alabiliriz. Şeyden stoğumuz var. Ama elbise de çok pahalı ha. 200 dolar 200 dolar veriyor. Bak. Direkt 700 şey oldu.
Ama pahalıya satıyorum bir de ama onu.
Aslında önerilen fiyattan satıyorum. Kamyonun hemen gelmesi çok iyi değil mi?
Evet.
Bekletmiyor.
Oo, alabiliyormuşuz üstümüze. Vay, nice. Ha, bunu koyamıyor. Tamam. Şöyle inşa modundan da bunu da şöyle koyalım. Bittikçe koyarız abi.
Şey, kasada müşteri kaldı.
Hemen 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 geldim abi. Oyun güzel arkadaşlar. Çok akıcı yani. 165 Hz'i destekli olması da çok iyi bu arada. Hoşuma gitti. Şu günü kapatalım. Bu ne oldu ya? Bunlar aha şeyde kalmış. İkinci gün. Günler hızlı geçiyor bu arada. Level 2 olduk mu? Olduk. Şimdi markayı açalım bence. Ne diyorsunuz? Bu ne?
Erkek reyonu da geliyormuş. Bak markayı açınca erkek falan yazıyordu orada.
Evet.
Erkek falan.
Anlaşma yap. Tamam. Bak. Yeni ürünler geldi. Şunlar mağazamızda olanlar mı?
Evet.
Yo, markanın şeyiymiş.
O zaman şimdi bir tane daha raf al. Hatta 100 dolardan iki tane al.
Dur bir saniye.
Olmadı. Çünkü rafımız yok.
Rafımız yok.
Al.
Paramız da yok ama. Şimdi
O zaman bir tane raf al, bir tane şey al.
dur, sepetten bu.
Yoksa paramız kalmıyor.
Ama belki yeni gelen rafa da konulabilir. Öteki rafa değil de.
Şu raftan alsak 304 oluyor.
Yüzlükten al gene.
Bence de. İlk başta bunu yüzlükten alalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sepete ekleyelim. Büyük ihtimal
Çünkü yüzlük daha fazla eşya alıyor öbürküne göre.
iyi. Gün sonunda da kamyon geliyormuş bu arada ha. Sevdim bu işi. Şunu alamıyormuşuz. Yeni güne başlamadan önce arkadaşlar şu rafı dizelim. Kutuyu aç. Şöyle miydi? Evet, böyle olacak. Şimdilik bunları böyle koyuyorum ama Erkek pantolonlarını böyle koyabiliyormuşuz. Vay, tamam. Bunun fiyatını vereceğiz bir de, değil mi?
Abi onun üstüne tişört falan koyabiliyor musun abi o pantolon üzerine?
Evet.
Stok. Tişört falan mı?
Evet. Abi, sadece pantolon astın ya, onun üstüne tişört falan.
Koyamıyoruz muhtemelen ya. Şöyle gün bitirelim. Deneriz ama şimdi. Eksi 30'dan mı başlıyoruz bakiyemize? Okey. Açarız. Aslında biraz fiyatları da yükseltebiliriz. Bunun pantolonun üstüne tişört koyamayız ki. Bak şuraya koyamadık ya. Bu diğer rafa alırsak olur Özmen bence.
Ha.
Bir tane daha raf vardı ya.
Onun altında özel bir yer gibi bir şey vardı sanırım.
Bu fiyatları güncellememize gerek yok. Zaten güncel herhalde. Bir de bakayım.
Olabilir.
Bak ödemeler, kirayı ödeyemiyoruz. 5 gün var. Tamam. Oğlum daha 5 gün ne ara geçti ki la?
Zaman çok hızlı geçiyor.
Tamam. 2 gün uyuduk ki şu anda. 2 gün uyumadık mı?
5 gün ödeme süren var galiba abi.
Ya dayı sen elbiseye ne bakıyorsun gel. Ha, hanımı alacak herhalde. Tamam. 5 gün ödemem var. Sürem var. Anladım. Ha, soyunma kabinine niye girdi lan o?
<chuckles> Pantolon deneyecektir büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle. Pantolon aldı mı? Aldı değil mi? Tamamdır, şimdi belli olur.
Aldı.
Abi.
Lan nereye gidiyorsun? Az daha kaçırıyor zannettim.
Bence fiyatları bir tık yükseltelim.
Bence de yükseltelim, yoksa bu böyle olmayacak abi.
Kazanamıyoruz.
Ya şu anda hep E basasım geliyor. Stok. Şimdi ne yapalım? Biz bu pantolonu kaçtan almışız? 15'ten almışız. Bunu mesela 50 iyidir ya.
45 yaş.
50 dolar iyidir. Dur.
Etek
Etek de 49.90.
40 yap. Olur.
Hı hı.
Oha pardon.
Oo, 4 milyon.
49.9 yapsak. O zaman şöyle yapacak.
Nokta koyabiliyor musun?
49,9 koyabiliyoruz.
Heh, tamam.
Tamam. Kadın gömlek bu satmıyor. Stoğumuzda var. Bunu da 39,90 yapalım. Elbisemiz. Elbiseyi de dur. Bunu da elbise pahalı olur ya.
55. 55.
65.
55,90 olsun. Hadi bakalım böyle 90'lı 90'lı çalışalım. Oo abla beklettik, kusura bakma.
Yeni fiyattan mı geçtin abi, eski fiyattan?
Lan erkek pantolon çok pahalı dedi. Bak gördünüz mü? Erkek
Yok, onu ben kaçırdım.
stok erkek pantolon biz ne yazmışız ki? 50 lira. Tamam. Bunu o zaman 40
40 45 yap.
45 olsun.
45 yapalım.
Bak orada bir tane daha bildirim gelmişti bilgisayarda.
Bakarız hemen. Bakalım ona da.
Faturayla ilgiliydi galiba.
Ödemelerde. Aha.
5 gün kaldı diyor. Öde. Hadi ödesin ya, ne olacak sanki.
Erkek pantolon yine çok pahalı da.
Evet, erkek pantolon
45 yaptık. 40'a düşürelim o zaman.
deneyelim. 40 olsun hadi. Bak.
Yani 37,5 zaten piyasa değeri diyor.
Aynen, demek ki 3'er 5'er mi koyacağız fiyatları?
Olabilir.
Daha tanınmıyoruz ya. O yüzden olabilir.
Hı hı.
Şu dizme olayı çok iyiymiş ama bak. Rahatlatıcı. Beğendim. Gene mi erkek? Ama marka abi, Luxerline yani sonuçta. Abla yeni açıldık, o yüzden indirimli veriyoruz. Buyurun efendim.
Evet. Elegans kadının eteği çok pahalı diyor.
Elegans kadın etek. Bak yine girdi kabine.
Kaçtan yazdık ki?
Bakalım hemen. Onu da biraz yüksekten yazdık. Ben olayı çözdüm aslında ya. Dur şimdi halledeceğiz onu.
Ya ortalamanın bir tık üstü normal.
3 3-5 üstüne vereceğiz. Bak bu 30, o neden piyasa fiyatı 40 mesela.
Evet.
Bu okey. Bu mesela 50 ise 55. Bu da okey. Bak bu 40 olacak mesela. Tamam mı? Bu okey. Bunu 55 yapabiliriz ama almadık zaten bunları da.
Yok. Aynen.
Bunu da 65 yapalım.
Yok, bunları almadım daha.
Bunu da 55 yapalım. Tamam abla, hemen bir geldim. Kusura bakmayın beklettim. Bak böyle olunca satıyor aslında sanki.
Şimdi bir tane raf sipariş edip mal alalım.
Bence de mal almamız lazım. Günde bitti. Abla kabinde kaldı. Dur. Ablayı
Hı, ablanın parası da iyi geldi.
şimdi stok değil de dur neredendi?
Toptancıdan
Toptancıdan, mobilyalardan şu raftan bir tane alayım. Bir tane şundan alsam. Tamam mı?
olur.
Başka açabileceğim marka yok.
Eşya al abi ürün.
Giyinme dolabına da ihtiyacım yok. Şundan alalım. Bundan alalım. Bak şundan bir tane sepete ekle. Şundan da bir tane ekle. 708 oldu. Bundan alamıyoruz.
Yukarıdakilerden de ne eksiklerimizden pantolon alalım.
Pantolon bir tane ekleyelim. Tamam.
Elbise vardı galiba bir daha bir eksik olanlardan galiba.
Stok 5. Dur bakayım. Elbiseler stok 6. Aynı ya. Pantolon daha iyi.
Hmm.
Çok satmış mesela. Dur şunu neredeydi ya?
Sepete oynama. Sepete oynama.
Hemen şu kamyonumuz geldi.
İlk baş rafları kuralım hemen.
Al bakalım. Kutuyu aç. Şöyle öğrendim artık rafı. Rafı yine aynı yerden gidelim. Kutuyu aç.
Bak bu rafı şeye koyabilirsin. Köşe duvara koyabilirsin.
Girişe mi?
Yok, arka köşe duvar var ya başa oraya.
Şuraya mı?
Aha,
Bu raf şöyle bence.
evet. Belki onun altına da koyabiliriz yani. Denemek lazım.
Tamam.
Bunların fiyatlarını ayarlamıştık galiba hepsini.
Ayarladık.
Şimdi bunu cropları buraya koyduk. Peki inşa modunu şöyle koyamıyoruz mu ya? Bak buraya, aha,
Önüne koyuyor.
Abi şey olmasın.
önüne koyuyormuş.
O aşağı pantolon gelmesin.
Pantolonlar şuraydı ya. Bakalım.
O da olmuyor.
Peki şöyle yapsak. Bunun böyle koymanın başka bir yöntemi yok mu acaba?
Yok.
Gösteriş galiba bu ya.
Bu raf daha kötüymüş abi. Bence. Neyse gün sonu yapalım bakalım. Bugün kârdayız herhalde. Evet arkadaşlar, bu 20 dakikalık bir seri olacağı için bugünkü bölümün sonuna geldik. Eser'le Özmen'e bize eşlik ettiği için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.